Evet sevgili Rakipbul severler, gecenin tek karşılaşmasında Sezerler rakibi Dereboyu'na karşı altı dörtlük skorla galip geldi. Gecenin maçında Murat ve Enes'teyiz. Yorumları alacağız. Evet beyler, güzel maçtı. Maç hakkında ve takım hakkında yorumları alabilir miyiz sizden de?
Güzel maçtı. Çok çekişmeli oldu. altı dört bitti ama skor yanıltmasın bence. Çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Biraz ses yüksek.
Birkaç, e, birkaç eksiğimiz vardı. E, ona rağmen gayet iyi performans verdiğimizi düşünüyorum. Hala bencil oynamaya çalışıyoruz. Bazen daha çok pas yaparsak tek pas hani daha başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Yine her seferinde söylediğim gibi daha tecrübeli olabileceğimiz veya daha tecrübeli olabilmemiz için e, daha çok çalışmamız gerekiyor. Enes kardeşimin de yorumlarını.
Tebrik ediyoruz. Bir de Enes, senin düşüncelerini alabilir miyiz?
Vallahi güzel, rahat bir maçtı, keyifli bir maçtı bizim için. Yani bu hafta ilk maçımızdı bu haftaki. Umarız böyle devam ederiz.
Bülent abi, yorumunu alabilir miyiz maç için?
Gençleri tebrik etmek lazım. Bu yağmurlu havada güzel top oynadılar.
Evet abi. Biz de sizi tebrik ediyoruz. Hepinizin ayağına sağlık.
Tebrik ederim.